Merhaba arkadaşlar. Bugün havuzumuzu doldurma videosu çekeceğiz. Ama Yavuz Selim'e sürpriz yapacak. Sessiz olun, çaktırmayın.
Arkadaşlar Yavuz Selim'in hiçbir şeyden haberi yok. Biz ona havuzu dolduracağımızı söylemedik ve okuldan alıp direkt buraya geleceğiz. Ama bir şey söyleyeyim mi? Onun gözünü... Yüsra bence Yavuz Selim'in gözünü bağlayalım. Nereye gittiğimizi de söylemeyelim. Ona sadece sürpriz olsun, tamam mı bir tanem? Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olun ki yeni gelen videolardan haberdar olun. Çok eğlenceli bir video sizleri bekliyor olacak. Ne kadar da dolar Yüsra burası?
Bence burası bir iki dakikada dolar.
Biz gidip gelene kadar dolar herhalde ha?
Evet.
Bak fazla şu havuzun aralarını kapatmıştım. Oralardan bak derzler çıkmış. Neyse bir şey olmaz onlardan ya. Dolsun iyice.
Şey var.
Ver onu dışarı çıkaralım Yüsra.
Hayır, şurada karınca var.
Arkadaşlar ben havuzu temizledikten sonra şunların araları açıktı. Onların aralarını doldurdum. Bir de şu taşları parlattım. Taşlar çok kötü durumdaydı. Yusroş bir şey söylemek ister misin?
Arkadaşlar siz çok istemişsiniz. Videoyu 1000 like bekliyoruz. Ben su içeyim, yanıyorum. Güneş çarptı bana, ben de.
Birazcık yamuldu Yüsra arkadaşlar. Güneş çarptı. Ama şuraya girince kendine geldi. <laughs>
Arkadaşlar biz gitmeye başladık ve Yavuz Selim bilmiyor. Şimdi böyle dedemi de aldık.
Yavuz Selim heyecanlı mısın?
Gidiyoruz, keyif yapalım. Heyecanlıyım biraz.
Biraz. <laughs>
Ben bilmiyor çünkü biraz diyebilir.
Çok komik çocuk ya.
Hani böyle hazırlandım.
Bir şeyden haberi yok. Kuzu gibi gözünü de kapattık. Bakalım nasıl bir tepki verecek.
Evet.
Ama sana ipucu vereyim. Çok istediğim bir şey.
Arkadaşlar bir şey diyeceğiz. Bir kere biz savaş kuyunu almıştık. Ama geçmiştik.
Aynen koyun kurbandan bahsediyor. Yavuz Selim bir heyecan var ama değil mi ufaktan?
Evet.
Peki bir fikrin var mı nereye gittiğimiz hakkında?
Yok.
Yok değil mi? O zaman hemen basalım gaza gidelim.
Dedemi de aldık, gidiyoruz. Evet, hemen gidelim.
Az kaldı az.
Arkadaşlar gelince görüşürüz.
Kapattım.
Arkadaşlar biz geldik şimdi. Dedem kapıyı açmaya gidiyor. Aslında ben...
Ne kapısı ya? Ne kapısı? Bir yerin kapısı falan değil. Şimdi gireceğiz içeri arkadaşlar. Sen açma gözünü. Nereye geldiğimizi bilmiyorsun. Bize güveniyor musun?
Ay sırtım acıdı ya.
Evet.
Çanta da var. Dolu çanta, gözlük var.
Yavuz Selim seni güzel bir yere getirdiğimize inanıyor musun?
İnanıyorum.
Heyecan var mı?
Evet var, çok var.
Şapkayı çevirdik arkadaşlar. Yavuz Selim önünü görmüyor. Yürü yürü yürü. Ormanın içindeyiz şu anda, tamam mı? Seni ayıların olduğu ine götüreceğiz, tamam mı? Ayılarla boğuşacağız.
Tamam.
Hazır mısın?
Evet arkadaşlar geliyorlar.
Gel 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 gel.
Havuz gösterelim şöyle hiç dolmamış.
Gel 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 gel. Gel bir şey yok bak burası tertemiz gel. Ayının mağarasına geldik gel. Gel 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 gel.
Gel bak.
Açayım mı?
Aç. <laughs> Nasıl?
<laughs> Artık biz şimdi arkadaşlar üstümüzü değiştirelim. Ondan sonra ben bunları böyle tutup tutup suya vuracağım.
Atlıyoruz. Ya ama şunlar var ya, ben girmem öyle.
Tut bakayım şunu, tut şunu.
Dede,
Bakayım.
oha!
Oo, bu ne? Arkadaşlar önce dede kalite kontrolü yapacak havuza.
Oh.
Ondan sonra Yavuz Selim, ondan sonra
Gel.
Yüsra.
Gel dede.
Yüsra. <laughs> Hadi girin.
Gel dedem.
Gireyim mi?
Gir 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 gir.
Gel.
Terliği çıkar gir.
Ver. Gel bana gel. Şuraya otur çıkarırız.
Hadi bakalım. Oo, Yavuz Selim girdi.
Bay bay et bakayım babaya.
Bay bay.
Elinden elinden.
<laughs>
Elinden böyle.
Ben çekil. Lütfen çekil.
Yavuz Selim nasıl? Su birazdan iyice doyulunca boyuna gelir burası senin. Yüsra sen de sıra, hadi gir. Gir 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 gir. Allah, dede saldı kendini. Oo. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Güzel mi Yavuz Selim?
Evet.
Sürprizi beğendin mi? Bakayım o tipine.
Güzel. Ben çok güzel.
Bak bak babaya bak babaya.
Allah!
Ya bırak.
Eyvah! <laughs> Arkadaşlar ortalığı karıştırmayın.
Hayır niye bağırıyorsunuz? Ben onu anlamıyorum. Hayır neye bağırıyorsunuz onu anlamıyorum. Hop tamam.
Oo, bir güzel ıslat onu.
Yeter.
Size bir sürprizim var.
Oo.
Gençler. Size bir sürprizim var, geliyor.
Ben bineceğim.
Bin bakalım üstüne. Devrilirsin ama öyle.
Devrimden.
Tutun. Oğlum hayır, güneş güneş.
Tamam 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 hadi.
Attım havuza.
Sok kafanı bir. Havuza bir sok.
Sok kafayı, sok.
Sok kafanı.
Oğlum soksana kafanı sen. Su sıcacık zaten, baksana mis gibi.
At kafanı sok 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 sok.
Yavuz Selim. Aşağı dal bakayım, aşağı dalmanı görmek istiyorum.
Baba gözlükler var, getirsene.
He.
Oo, geçti artık o iş.
Ya.
Bir Yavuz Selim'i çıkarsana şu Yunus'un üstüne. Bakalım çıkabiliyor mu Yüsra? Yavuz Selim kötü şeylerin peşinde şu an. Ne yapıyorsun sen?
Ablası verir misin bir? Ablası verir misin bir?
Ablayı ıslatacağım. Ay dedemi ıslatacağım. Dedemi ıslatacağım.
Dedeni mi ıslatacaksın?
E ben zaten ıslanmışım. Suyun içindeyim ya.
Kız telefonum düşüyordu. Abo Yavuz Selim yapma ya. Dedeye yapılacak iş mi o? Ben de sana yapayım o zaman. <laughs>
Getir. Bak. Bağırma lan. Bağırma lan.
Allah. Hadi Yüsra çekil bakalım, Yunus'a binebilecek mi? Yüsra, Yüsra.
Ne? Yunus'a biniyor.
Bana bak, bir şey diyeceğim. Gel buraya bak.
Ha, bir de buradan.
Kulağına bir şey diyeceğim.
Ne güzel.
Buradan. Ha. Ha.
Ha. Hop.
Alttan Yavuz Selim'i.
Ya ne korkuyorsun ya?
Gözlük getir ama.
Kızım sen gözlüğe gir. Neye kalktın üstünden?
Şapkamı al ya.
Ver ver hadi ver.
Ver şapkanı ver.
Bir dalma yapacağım ben de.
Hadi dal bakalım.
Hadi Yüsra buradan buradan bana bak bana bak. Şuradan gel. Karşıya kadar git bakayım göreyim.
Ben yüzme biliyorum ama neredeyse.
Hadi.
Hadi. Hadi bakayım.
Ya yapma ama yapmasın.
Bir şey olmaz ya. Zaten her yer su, iki damla su gelince ne olacak? Hadi Yüsra.
Hadi gir bakayım hadi.
Dalacağım. Çekil dalacağım.
Dal.
Çekil. Bir. Allah.
Hadi.
Koyacaktım. Üç.
Gir. Aa, deden sisli alana kadar işi bitirdi. Hadi girsene.
Ama çekil.
Oho.
Dede ya. Üç.
Aa da girdi. O nasıl bir girişti?
Aferin kızıma. Aferin.
Bana bak bana.
Bağırma lan.
Bana bak. Şu elimdekini görüyor musunuz? Atayım mı? Atayım mı? <laughs> Dur bakayım bir havayı sıkayım, merak ediyorum nasıl gidiyor. Oo! Çok iyi ya. <laughs> Gel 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 gel. <laughs> Gel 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 gel. Yüsra patladı sanki kızım bu. Ha?
Şuradan sönük.
Nereden sönük? Dur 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 Yavuz Selim, beni niye ıslatıyorsun oğlum?
Hava geliyor buradan.
Telefon var elimde.
Hava geliyor buradan.
Nereden hava geliyor?
Şuradan.
Bakayım. Dur bakayım. Şunun üstüne su at bakayım.
Tamam geldim.
Nereden geliyor görebiliyor musun? Şu delikten mi?
Evet.
Aynen. Buradan mı patlak? O zaman ben bunu tamir edeyim.
Çekil.
Evdeki yapıştırıcıyı buraya sürelim, yapıştıralım bunu, tamam mı?
Ana.
Oo. <laughs>
Çekil.
Oğlum yavaş yavaş yavaş.
O düştü. Düştü.
Arkadaşlar bahçenin
Ya bana gelme.
biz bu tarafındayız.
Bana gelme.
Bunlar burada keyif yapıyorlar. Aha aha at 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 helal.
Bir.
Hadi nefes tutmaca o zaman. Gir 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 gir, ben sayıyorum. Sok kafayı.
Bir, iki,
3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, 10.
Gerçekten 7 saniye mi sadece?
Hayır, nefes alamadığım için.
<laughs>
Şimdi 1, 2, 3.
İn. 1, 2, 3. Anda Yunus'un altında kaldı. Gene 7 saniye. Bir çıkıyorsun fok balığı gibi. <laughs> Fok balığı gibi her yere su atıyorsun.
Bak, ben bakın var. Şöyle, şöyle, şöyle.
Uçtun mu? Yok.
Konuşsana ondan ağzına ağzına.
Arkadaşlar dayanamadım. Dedim ki bir Seyit abini...
Lan sen
Oğlum ıslatma.
hortum babanın kafanı.
Bir de Seyit abinizi havuzda görün. Bir dakika, beni hortumla yıkacaksınız mı? Bir dakika.
Oha!
Dök kafamdan aşağı. Aa, telefonumu ıslatma. Oo. Su var ya, güneşten ne olmuş, sıcacık olmuş. <laughs> Yüsra gel gel. Yavuz Selim. Yavuz Selim. Biraz ablana tut o hortumu, biraz bana tut. Bakalım kim bir sesini çıkarmadan durabilecek. Getir. Dök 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 dök. Oo.
Sensin kesin ben.
Birazcık da ona. <laughs> Niye bağırıyorsun? O gelmez. Oo. Su buz gibi olmuş.
Bakayım.
Getir bakayım.
Ah.
Getir kafana dök. Oo. <laughs>
Hani bağırmayacaksın.
Yapıyorum.
Ne bağırıyorsun oğlum?
Ya.
Ha, deden döver öyle bağırırsa.
Hani bağırmayacaksın lan?
Gördün mü? Kaçmıyor. <laughs>
Benim geliyor.
<laughs> Geç geç geç. Tut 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 tut. <laughs> Evet işte bu. Saklan arka, saklan saklan saklan. <laughs> Yüsra nerede? Al elinden. Al elinden Yunus'u, al elinden. Elinden Yunus'u al.
Aa, bebeğim ya.
Bak uyana, bak uyana. Yüsra, Yunus'u bırak. Yunus'u bırak. Sana ben Yunus'u bırak demedim mi? Şimdi geliyor ateş. <laughs> Lan dur beni. Lan telefonum ıslandı. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Yavuz Selim gel buraya gel. Yavuz Selim gel. Sen sürprizi beğendin mi?
Bıraktım ama bile beğenin.
Videoyu beğenin diyor arkadaşlar. Yavuz Selim sürprizi beğenmiş. Yüsra sen beğendin mi?
Evet.
Zaten Yüsra ile beraber hazırladık. Şimdi ben de birazcık yüzeyim ama değil mi arkadaşlar? Sıra bende. Bu tarz videoların devamı için ne yapalım?
Beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım.
Bence var ya bir gece havuza girme videosu çekelim ya. Ne dersiniz?
Evet.
Aynen. Videoyu beğenin.
Önce beğenin, abone olun, zilleri açın.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.